Arkadaşlar merhabalar. Dün bir soru sormuştum geometriden. İsterseniz ona bir bakalım. Eşit kollu özdeş iki pergelden biri doğrusal olacak şekilde açılmış, diğerinin uçları doğrusal olan pergele değecek şekilde bir kağıdın üzerine yerleştirilmiştir. K oluşan üçgensel bölgenin ağırlık merkezi ve verilen uzunluklar birim cinsinden olduğuna göre soru işaretiyle ifade edilen uzunluk kaç birimdir? Şimdi şöyle, burada özdeş kollara sahip olan pergel olduğu için ve pergeller de özdeş olduğu için aslında ÖSYM'nin en çok sorduğu, en çok sevdiği soru tiplerinden birine dönüşüyor. Bu soru özelinde değil, genel mantık, özdeşlik, eşitlik, değişmezlik, sabitlik bizim için kıymetli. Bir de burada ağırlık merkezini bana ikizkenar bir üçgende niye vermiş oluyor? Aslında ikizkenar bir üçgende tabana indirdiğim şöyle ağırlık merkezinden geçen kenar ortay aynı zamanda ne olacak? Yükseklik olacak. Dolayısıyla burada şöyle bir A birim, böyle bir 2A birim diyebilirim. Ağırlık merkezi kenar ortayı 2'ye 1 oranında bölüyordu. Dolayısıyla burada da göstereyim bak. Harflendireyim. A, B, C üçgeninde K ağırlık merkezi, yukarıya 2A, aşağıya A kalacak. Kenar ortay aynı zamanda yüksekliktir ikizkenar üçgende tabana inerse. Sonra burada hemen bu A, A dedik, A, 2A dedikten sonra bir de bu kolların özdeşliğini kullanalım. Şöyle bir B diyeyim TB uzunluğuna. O zaman AT de tabii ki B olur. Ve burada pergelin kollarından bir tanesi, dikkat et, 2B artı 3 oldu. Bunun bana katkısı nasıl olur? Hemen onu kalın bir çizgiyle göstereyim. Sonuçta bu da pergelin bir kolu değil mi? Şöyle pergelin koluna eşit. O zaman tabii ki bu kırmızıyla gösterdiğim uzunlukta ne olacak? 2B artı 3 olacak. Şimdi şöyle bir üçgen oldu, dik üçgen. Bir kenarım B, bir kenarım 3A, bir kenarım 2B artı 3. Güzel, bak şimdi şu yeşil üçgen tamam. Bir de sana ben şu kırmızı üçgende şöyle göstereyim. Bu kırmızı üçgende aslında 4 kök 5'i vermişim. Onu da göstereceğim. Bir kenarım 4 kök 5 hipotenüs. Bir kenarım A ve bir kenarım B artı 3. Yine burada önemli olan nedir? Tabii ki aynı bilinmeyenlere sahip olmak bana iki Pisagor'la soruyu getirecek. 2b artı 3'ün karesi eşittir b kare artı 9a kare. Yine 80 eşittir a kare artı b artı 3'ün karesi. Gördüğün gibi burada iki bilinmeyen var. İki tane denklem var. Matematikte hemen şunu söyleyeyim. Bilinmeyen sayısı ne kadarsa denklem sayısı da o kadar olmalı ki çözüme ulaş. Dolayısıyla burada taraf tarafa çıkararak B ve A'yı buluruz. Bulduğumuzu varsayıyorum, hani buradan ekstra özel bir denklem çıkmadığı için. Yalnız bazen şunu da bir denerim ben sorularda. Olur mu olmaz mı diye açıkçası denemek bana mantıklı geliyor. Bunu da yeşille yapacaklarımı ikinci yol gibi düşün. Sonuçta burada B artı 3, A2, A 4 kök 5'leri söyledim ya. Şu 4 kök 5 bana şunu anımsattı.
Bir dik üçgende bir dik kenar diğerinin iki katıysa hipotenüs küçük olanın kök 5 katıydı. O zaman burada A'ya şimdilik bir 4 diyeyim, tamam mı? Şuranın tamamına da 8 diyeyim. B o zaman mecburen ne oluyor? 5 oluyor değil mi? Şimdi A'ya burada 4 deyince 2A'ya 8 demiş oluyorum. 2B artı 3 olduğu için burası da 5 çarpı 2 artı 3'ten 13 oldu. Şu üçgen 5, 12, 13. Evet, böyle bir üçgen var mı? Tamam, var. Şurada 4, 8, 4 kök 5. Evet, var mı? Var. Tamam. Verdiğim sayı tuttuğu için şu Pisagor'la uğraşmaya gerek kalmadan olayı hallettim. Ama olmasaydı bu Pisagor'u çözecektim. Dolayısıyla artık soru işaretli kısma odaklanabiliriz. Temizleyelim buraları. Ne dedik? Şöyle burayı 4 bulduk. Sonra baktığın zaman B'yi 5 bulmuştum. O yüzden 5 yazıyorum. Buradaki dik üçgende Pisagor yaparsam 16 artı 25'in karekökünden kök 41 oldu sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar.